Rıza Demirarslan 2,5 yıllık eşi ve 1 yaşındaki kızını, 2,5 yıllık eşinin 1 yaşındaki kızını alarak evden gittiği ve eve geri dönmeleri için stüdyomuza söyleyerek eve dönmeleri için stüdyomuza başvurdu. <coughs> Rıza'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sen 2,5 yıllık evlisin.
Evet.
Ne güzel, Allah bağışlasın. 1 yaşında da kızın varmış. Adı ne kızının?
Ravza. Ravza.
Razan.
Ravza.
Ravza.
Evet.
Ravza. Eşinin adı ne?
Halime.
Halime. Niye gitti Halime evde?
Valla babasının ağzına bakaraktan gitmiş.
Babasının ağzına bakarak gitmiştir.
Evet.
Kayınpederin seni sevmiyor mu?
Sevmiyor.
Niye sevmiyor acaba?
Ben namaz kılmıyormuşsun. O yüzden Allah sorguya çekecekmiş. Niye namaz kılmıyorsun diye.
Namaz kılmadın diye sevmiyor değildir. O zaman öyle bir durum olsa evlenirken, sen evlenirken kılıyor muydun namaz?
Hayır, kılmıyordum.
Tamam, o zaman baştan istemez. Sen şimdi boş ver namaz kılmıyor. O Allah'la senin aranda. Niye seni sevmiyor?
Bu yüzlerden işte sen namaz kılmıyorsun.
Bu yüzlerden değil. Şimdi bu yüzlerden olsa namaz o baştan söyler yani, namaz kılmadığın için kızımı vermiyorum. Yani atmayalım kafadan. Yani niye bir kayınpederin sevmemesinin bir nedeni olmalı.
Nedeni bunlar. Başka bir şey. Bana geldiği zaman ben senin evinde yemek yemiyorum, içemiyorum. Niye diye soruyorum. Harammış namaz kılmadığım için.
Başka?
Hep bunları önüne koyuyor.
Yani başka?
En sonlarda 29 Ağustos'ta kayınvalidem vefat etti. Ondan sonra daha çok değişti.
Allah rahmet eylesin.
Yani kendine bakıcı olaraktan eşimi benden uzaklaştırdı. 2 ayda ben çocuğumdan hiç haber alamıyorum.
Senin hiç hatan yok mu? Hep kayınpeder.
Olabilir hatam ama yani benim hatamı söylemiyorlar.
Hep kayınpeder. Senin hatan var mı?
Benim bildiğim hatam yok. Varsa da söylesinler, o da yok.
İşin sıkıntılı durumu ne biliyor musun? Buna yansıtma diyoruz biz psikolojide. Hiç insanın kendi hatasının olmadığını düşünmesi ve hep karşı tarafın hatalarından dolayı bir şeylerin olduğunu düşünmesi. Bak buraya kadar geldin. Kaç gündür bekliyorsun.
Evet.
Kendi kendine bir kafanı da dinledin. Eşin yok, kızın yok. Hani bu süre içinde ya ben de şöyle yapmasaydım. Ben aslında hatalıyım. Şöyle davranmasaydım karım evden gitmezdi dediğin hiçbir şey olmadı mı?
Hatalarım olabilir, ben olmaz demiyorum ama
Olabilir değil işte. Bak olabilir çok. Benim hatalarım olabilir yani. Senin hatan neydi?
bir hatam yok ben onlara karşı.
Hatan yok senin. Tamam, izleyelim bir Rıza Demirarslan'ı.
Rıza Demirarslan'ı Niğde'den İstanbul'a getiren eşi Halime Demirarslan'ın 4 Kasım'da 14 aylık kızları Ravza'yı ve 2 milyon lira değerindeki birikimlerini alarak kayıplara karışmasıydı.
Eşim Halime 4 Kasım tarihinde 1 yaşındaki çocuğumu da alarak evden ayrıldı. O gün bugündür çocuğumdan ve eşimden haber alamıyorum. Evde 545 bin arabanın kazancı nakit para vardı. 52 tane çeyrek, 13 tane yarım, 8 tane cumhuriyet, ayrıca 110 bin lira nakit para, 4500 de dövizimiz vardı. Onları da almış ve evi terk etmiş.
Anlattığına göre Rıza Demirarslan'ın eşi Halime Demirarslan'la arasındaki tek problem babaları arasında geçen bir tartışmaydı.
Biz Halime ile 2,5 yıldır evliyiz. Görücü usulü evlendik. Birbirimizi severek aldık. Eşimle aramda hiçbir problem yoktu. Sadece onun babasıyla benim babam arasında ufak bir tartışma bizim ayrılma Getirdi. Ben uzun yol şoförüyüm. Günlerden pazar günü araba yükledim geldim. Yola çıkacaktım, İstanbul'a gidecektim. Eşim o gün benimle yorgun argın geldim. Hiç ilgilenmedi. Ben de niye böyle yapıyorsun? Hani yemek hazırlamadın, aç mısın susuz musun diye niye sormuyorsun? Aramızda ufak bir tartışma geçti. Ben de evden çıktım o gün, yoluma devam ettim. O da babasını anlatmış olay. Babası da o gün babamı aramış. Bunlar anlaşamıyorsa aile danışmanları falan gönderelim. Babam da o konuya sıcak bakmamış. Aranda ufak bir tartışma geçmiş. O yüzden aramızda problem çıktı.
Ne var ki çift arasında yaşanan sorunlar
Bilmiyorum hani ben bu kadar çok kavga, yani bu tartışmalar benim çok hoşuma gitmediği için ilgilenmiyorum da. Şu kelime dikkatimi çekti. Kayınpederin hani o bütün her şeyi başlattı diyen kayınpederin diyor ki bir aile terapistine gitsinler. Şimdi bu adam seni istemiyorsa damat olarak yani gitsinler bir aile danışmanına da evliliklerini kurtarsınlar niye desin? Ve bunun karşılığında sen niye istemeyesin bunu?
Biz tamam dedik yani, ona bir şey demedik ki.
Tamam demedik diyorsun, ben bunu kabul etmedim diyorsun.
Ben değil babam bak.
Tamam babana ne zaten?
Ya babamla konuşmuşlar onlar. Bunlar geçinemezse aile terapisine gönderelim demiş.
Tamam babanla konuşmuşlar. Ha. Tamam baban ne demiş?
Babam da buna sıcak bakmamış.
Niye bakmamış? Niye kendi oğlu dört dörtlükmüş, hiç yardıma ihtiyacı yok muymuş?
Bakmamış adam. Bakmamış, aralarında ufak bir tartışma çıkmış.
Niye tartışma çıkıyor? Adam kötü bir şey söylemiyor ki, bir aile danışmanına gitsinler, evlilikleri kurtulsun diyor. Çok haklısın sayın dünürüm. Zaten bir yaşında da çocukları var. Ben de oğluma şimdi konuşurum. Beraber gitsinler de evlilikleri kurtulsun. Cevap bu olmalı. Eğer bu cevabı vermiyorsa babanın da gitmesi lazım bir terapiste. Değil mi?
Yani.
Heh, hani olabilirler var ya, hani olabilir olabilir. Şimdi bir net netle konuşmamız lazım değil mi? Devam edelim.
bu konuyla sınırlı değildi. Evdeki sağlanamayan düzende tartışma konusu olabiliyordu.
Benim eşime tek söylediğim şey evi düzenli tut. Gelenimiz gidenimiz olur. Yani demesinler. Rıza'nın da eşi evine bakmıyor, barkına bakmıyor. Her şey küflenir işte, yemek ocağın üstünde kalır. Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi üstünde deterjanlar, tozlar hep dağınıktı. Düzenleyeyim de şöyle de düzenli dursun diye hiç aklına gelmezdi. Ben uyarınca suçlu ölüyordum. O yüzden tartışıyorduk. Zaten bizim kavgalarımız ağız tartışması, ağız kavgaları. Yani evi terk etmesini de anlamıyorum yani. Her aile arasında olan bir tartışmamız oluyordu yani. Bunu başka yerlere çekmenin bir anlamı yoktu yani.
Kayınpederinin eşinin ve kızının nerede olduğunu bilmediği konusunda doğruyu söylediğine de inanmıyordu Rıza Demirarslan.
İstanbul'a geldim. Kayınpederin oraya vardım. Ben çocuğum ve eşim evi terk etmiş. Neredeler? Benim bilgim ve haberim yok dedi bana. Ama nerede olduklarını gayet iyi biliyordu. Bir insanın kızı ve torunu kaybolmuş. Rahat olabilir miydi? Hiçbir rahat olamazdı. Ben rahat değildim o gün. Oraya vardım. Bana bilgi de verilmedi. 2 aydır da bilgi alamıyorum ben.
Rıza Demirarslan'a göre bu hasret aslında bir cezaydı. Tek bir isteği vardı. O da çok sevdiği eşi Halime Demirarslan'ın ve burnunda tüten kızının eve geri dönmesiydi.
Ya biz hep birbirimize konuşuyoruz. Böyle isim olarak çağırmazdık. Hayatım, aşkım, bir tanem. Ne oldu da bu hale geldik biz? Anlam veremiyorum ben. Bana ceza verme niyetinde çocuğuma ve kendisine hasret kalarak 2 aydır cezamı çekiyorum. Eşimin beni sevmediğini ve istemediğini düşünmüyorum. Bizim çocuğumuz böyle büyümesin anasız babasız. Evine geri dönsün. Eşim ve çocuğum gittikten sonra ben eve giremiyorum. Çünkü onların hasret var, onların elbiseler var. Onlara bakıp dayanamıyorum yani. Halime ben seni çok seviyorum. Niye böyle yaptın? Seni ve çocuğumu çok özledim. Gel bir ortak yol bulalım. Ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz? Hiçbir bilgi verilmiyor. Yuvana dön.
Seviyor musun eşini?
Evet.
Niye seviyorsun bu kadar pis, kötü, evine bakmıyor?
Ben alıştım.
Babası kötü.
Alıştım çünkü ona ben.
Babası kötü, kendisi kötü, eve bakmıyor. Niye seviyorsun?
Yani 14 aylık daha kızım var, ben onu dünya getirmek için ben 6-7 ay uğraştık.
Tamam. Demek ki tamam, iyi tarafları kötü taraflarından daha fazla.
Vardı, ben yok demiyorum, iyi tarafları da vardır benim. Hayatta karalamıyorum ben yani.
Bak şimdi bir şey söyleyeceğim. Seninle ilgili olanlar hep olabilir, vardır. Oğlum bak ben kötü bir şey söylemiyorum. Ben aslında iyi bir şey söylüyorum sana. Yani aslında başka bir şey hissederken gerçek duygularını söyleyebilirsin yani. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Ben karımı seviyorum, karımı eve istiyorum çünkü onsuz yapamıyorum. Yani çamaşır makinesinin üstü tozluydu diyene kadar sen o odaya girdiğin zaman hemen oradan bir tane tuvalet kağıdını ıslatırsın. Şöyle çamaşır makinesinin üstünü siler atarsın çöpe. Senin de elin ayağın tutuyor ya. Heh. Yani o yüzden çamaşır makinesinin üstünü tozlu gördüğünde ve bu seni rahatsız ettiğinde tuvalet kağıdını şöyle ıslatıp biz de öyle yapıyoruz yani. İlla ki büyük temizlikleri her zaman yapılır. Hop al sana temiz. Demek ki sen karını seviyorsun değil mi Rıza'cığım?
Evet.
Heh, evine geri istiyorsun.
Geri istiyorum.
Demek ki evinde sen mutlusun aslında. Ama bir problem yaşanmış. Seni affetsin.
Evet. Zaten ben bir gün evdeyim, 4 gün yoldayım. Uzun yol şoförüyüm ben kendim.
Heh.
Ya geldiğim zaman ben de bir şey istiyorum yani böyle. İlgi istiyorum, alaka istiyorum. Benim 4 günüm yolda geçiyor. Bir gün evimde geçiyor. Sabah geliyor.
Göstermiyor mu o ilgiyi?
Yok, göstermiyor.
O zaman bırak gitsin.
Ama çocuğum da aldı gitti. 2 aydır beni çocuğum bile göstermiyor yani benim.
<coughs> Çocuk ayrı mesele. Yani gidersin boşanırsın. Gidersin o zaman sana ilgi gösterecek kadını bulursun.
Sen gösteriyor musun?
Arkadaşlar ben sizin lehinize bir şey söylüyorum. Bak kötüyse aramaya gelmeyin. İyiyse iyi olduğunu söyleyin. Arada derede olmaz hayat. Ya iyidir ya kötüdür. Bana ilgi göstermeyen insanın ben 4 gün yokum, ben niye evliliğimi devam ettirmek isteyeyim ya? Demek ki her şey öyle değil. Bak Şevki Hocam bir şey söyledi. Sen ilgi gösteriyor musun dedi.
Sen yoldan gelince eşine ilgi gösteriyor musun? O özlemini, hasretini, ona değer verdiğini hissettiriyor musun eşine?
Evet, hissettiriyorum Şevki Hocam.
Ama o hissettirmiyor.
Ben hissettiriyorum.
Peki sen onu hissettirdiğinde karşılığında olumlu bir yanıt alamıyor musun?
Almıyorum yanıt.
O zaman Rıza'cığım ne aramaya geldim be yavrum?
Ben...
Bak sen benden yaşça küçüksün. Ben ters bir şey söylemiyorum. Ben aslında çok doğru bir şey tespit yapmaya çalışıyorum. Bu kadın pis, evine bakmıyor, sana ilgi göstermiyor. Nokta değil mi?
Evet.
Babası da kötü.
Kötü babası.
Ali'ye kibarca bir bay bay.
Ama çocuğum benden de uzaklaştırıyorlar.
Ya niye çocuk? Canım sen oturup, hayır sen oturup o zaman boşanmak isterse razı olacak mısın?
Şimdi çocuğum 2 aydır ben görmüyorum.
Çocuk da mahkemene karar veriyorsa ona karar verir.
Yani burada yok diyor. Biz çocuğu da vermeyiz, göstermiyoruz demişler.
Hayır hayır boşanmak isterse razı mısın?
Razıyım.
Razısın. Peki ben senin eşini buldum.
Şimdi önce bir izleyelim neler anlatıyor.
Rıza Demirarslan'ın 4 Kasım'da 14 aylık kızları ve 2 milyon lira değerindeki birikimlerini alarak kayıplara karıştığını öne sürdüğü eşi Halime Demirarslan ekibimize konuştu. Anlattığına göre gidişinin ardında tehditler ve hakaretler vardı.
Yola çıkmıştı. Beni aradı, geleceğim eve falan diye. Telefonda yemek yiyeceğim mi falan diye sordum. Yemeyeceğim, fabrikada yedim dedi. Eve geldi. O sırada evin işini yapıyordum. Yetişemedim. Bağırdı, çağırdı bana. Kapıya falan vurdu. Bana kadınlık mı yapıyorsun, şey mi yapıyorsun? Böyle kelimelerde bulundu. Babam duydu. Babam da ne oldu kızım dedi. Ben de anlattım durumu. Babası babamı aradı. Konuşmak için çağırdı. Babam evlilik danışmanına gidin. Eğer gitmeyecekse ben kızımı alıp torunumu alıp giderim dedi. Kayınpederim babamın üstüne yürüyor, küfür ediyor, tehdit ediyor. Babam eve geldi. Üstüne kayınvalidem, eltim, komşuları geldi. İşte babamla konuşmaya başladılar. Sesler biraz yükseldi. Ertesi gün oluyor. Ben diyorum ki babanla ailenle görüşmek istemiyorum bu yapılanlardan sonra. O da o zaman babanın evine götüreceğim seni dedi. Tamam dedim, götür dedim. O sırada babasını arıyor yoldayken ben Halime'yi babasının evine götüreceğim. Sabahın 10'uydu. Kaynatam arıyor. Açtım, baba dedim ne oldu, bir şey mi oldu dedim. Küfür etmeye başladı. Gelince döveceğim dedi. Tehdit etti. 5 dakika geçiyor, eşim arıyor. Kapıyı sakın açma. Olacaklardan ben sorumlu değilim. Hak ettin. Ben abimi aradım. Abim kayınpederimle konuştu. Çocuğun eşyalarını aldım birkaç parça. Çıktım. İfade verdim. Polisle beraber. Sığınma evine gittim. 3 gün sonra abim geldi. Görevlilerden abim teslim aldı beni. Sonra buraya geldim, babamın evine.
Peki eşinin giderken evdeki altınları ve takıları aldığına yönelik iddiasına ne yanıt verecekti Halime Demirarslan?
Rıza Bey birçok altın, yüzük, küpe onları da giderken evden aldı diyor.
Sadece bilezikler bendeydi. Düğünde takılan takılar kamyondan tıra yükseldi. Tıra gitti. Düğünde takılan takıları göstermediler bana. Hatta eşime söylediğim zaman da babam taktı, onun hakkı dedi. Bende 4 tane bilezik var. O da benimle çocuğumun rızkı. Hani çocuğumun geleceği o.
Rıza Demirarslan'a göre problemsiz olan 3 yıllık evlilikte Halime Demirarslan'a göre ise ilk aylardan itibaren fiziki ve psikolojik şiddet eksik olmamıştı.
İlk 3 ay evliliğimizde vurmuşluğu da var. Vurdu. O sırada bağırdım, çağırdım. Hatta eşyalarımı bile toplamaya çalıştım. Üstümü yırttı dışarı çıkmayayım diye. Psikolojik şiddet de var, öfke problemi de var. Sağa sola zarar verme eğilimi var. Bu yüzden zaten babam aile danışmanına gidin dedi. Bu hep bunu kötü olarak algıladı.
Bir de sizin kayınvalideniz ve kızınızla alakalı bir sıkıntı yaşamışsınız siz.
Eşime dedim ki Ravza'nın ağzı bulaşıktı, yaladı, mikrop kapar. Hani ben annesini kastetmedim orada ama o öyle algıladı. Anneme mikrop dedin, işte arabanın arkasına bağlayacağım, seni sürükleyeceğim diye kelimeler kullandı bana.
Üstelik yalnızca kendisinin değil henüz 14 aylık olan bebeğinin de kötü sözlere ve davranışlara maruz kaldığını öne sürüyordu Halime Demirarslan.
Yani aşağı inme çıkma muhabbetlerimiz çok vardı. Ailesine gidip gelme. Yani hep çocuğu bahane ediyorsun. Çocuğun işte Allah belasını versin, gebersin diye bir kelime kullandı. Zararlı şeyler de veriyordu. Ben verme dedikçe veriyordu. Benle zıtlaşıyordu, inatlaşıyordu. Bu nasıl bir babalık yani?
Gün yüzü görmediğini anlatan Halime Demirarslan için artık geriye dönüş söz konusu değildi.
Rıza Bey tekrardan bir şans versin diyor.
Geri dönüş olmadığını anladı, pişman da oldu. Ama ben bu pişmanlığı kabullenemiyorum. 3 sene boyunca yaşadıklarımı bir ben bir de Allah biliyor. Kapıda kayınpederim bana hakaretler etti. Ben bunları kendime, gururuma yediremiyorum. Burada ailemle huzurluyum. Kesinlikle boşanmak istiyorum. Mahkemeye göre çocuğunu da görebilir. Benim için bir sıkıntı yok.
Şu anda da karşında, merhaba de.
Vallahi ben merhaba diyemem ona bu iftiradan sonra. Bu iftiradan sonra iftira atıyor bak.
İftira.
Kayınpeder küfür etmiş. Ben çocuğa ilenmiştim.
İftira atmıyorum.
Ben bu çocuğu dünyaya getirecek 5-6 ay uğraştım. Ben çocuğuma nasıl ilenebilirim ya? Böyle iftira nasıl atabiliyorsun sen ya?
Sen gebersin diye kelime. Hayır hayır, sen gebersin diyen sen değil miydin?
He?
Ölsün diye.
Kim ben? Ya bu kadar iftira atmayın ya. Nasıl iftiracı adamsınız siz ya?
Evet sen. Nasıl iftira ya?
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Çocuğu bahane ediyorsun. Ondan sonra gebersin diye sen değil miydin?
Her şey çocuğa bahane ediyorsun. Ben sana çocuğuma ben nasıl ileneceğim? Ben 5-6 ay uğraştım o çocuğu dünyaya getirmek için ya.
Ay, Müge Hanım, ben sizle muhatap olmak istiyorum.
Sen kendin biliyorsun. Ben sana kaç tane hastanelere götürdüm ben.
Ben sizle muhatap olmak istiyorum.
Tabii doğrular söylediği zaman Müge Hanım'la muhatap olacaksın.
Onunla muhatap olmak istemiyorum.
Yani günaydın, hoş geldin yayınımıza ama bir şey söyleyeceğim.
Doğru değil. Doğru değil bunlar.
Yani senin hani muhatap olmak istememeni anlayabilirim fakat hani ortada bir çocuk var ve şu an hala evlisiniz.
Günaydın, hoş buldum.
İstesen de istemesen de bazı şeyleri konuşarak halledeceksiniz.
Evet.
Bak Rıza'ya ben aslında özellikle sordum.
Ya biz bununla hiçbir zaman konuşamadık ki.
Bak ben Rıza'yı çok sevdim aslında. Rıza'ya özellikle sordum bazı şeyleri.
Hı hı.
Şimdi Rıza seni sevmese buralara kadar gelmez.
Evet.
Fakat sevdiğini söyleyemiyor. Onu beceremiyor. Ben ondan farkındayım.
Ay gelmez tamam, hani beceremiyor evet ama hani orada şey edilmiş.
Ha, yani yoksa buraya niye gelsin? Yani burada 100 milyonun önüne çıksın, niye çıksın? Ama özellikle biraz böyle yani şey yaptım, çomak soktum. Belli ki seni seviyor, buraya gelmiş ama söyleyemiyorsun.
Müge Hanım hani şöyle bir şey diyeceğim.
Yani ve bu sana aslında büyük bir fırsat.
Seven insan bu kadar hani iftira atabilir mi?
Ben atmıyorum ki, kendi atıyor iftiraya.
O sana
Ben 5-6 ay uğraşmıştım çocuğu dünyaya getirmek için ya.
Hayır, nasıl atmıyorsun ya? O altınlar şeyler ne, bunlar ne yani?
Ve çocuğun geleceği için çalışıp gece ve gündüzüme katıyorum, çalışıyorum ben. Bir gün evimde kalıyorum, 4 gün yoldayım ben.
Geceni gücünüze katıyorsun da hani bu kadar şeyi ben almadım hani şöyle bir şey diyeyim, sığınma evinde de kayıtlarım var, kayıtlarım var.
Sen kim aldı biz?
Hani Müge Hanım da araştırabilir, ben hani belgeli her şeyim. Boşuna ben sığınma evine gitmedim yani.
Tamam. Sen İzmit'e gitmeden bir gün önce babam bizdeydi. Baban götürmedi nereden bileceğim ben? Bir gün öncesinden.
Ya polislerle şey yaptık ya, polislerle hareket ettim.
He. Hayır. Hayır.
Beni evden çıkaran polislerdi ya.
Tamam, seni evden çıkaran polislerdi. Tamam. Baban evden polisler mi çıkardı? Babam bir gün önce bizim evde değil miydi? Ravza'ya doğum günü yapmadık mı biz?
Efendim?
Ayın bir şeyinde...
2 gün önceydi.
Tamam, baban ne zaman çıktı?
Baban ne zaman gitti?
Sen seçenek sunmadın mı? İşte ya baban ya ben diye seçenek sunmadın mı? Ben de dedim ki babamın yanındayım dedim.
Bak. Lafından çarpıtma lafı.
Sen de o zaman demedin mi? Ben götüreceğim seni. Hayır. Ben götüreceğim seni demedin mi?
Ben sana ne dedim? İstemiyorsan söyle güzel güzel. Ben seni babayın oraya bırakayım geleyim. Arkamdan hiç çevirmeyin. Dedi mi demedim mi?
Ben arkandan hiçbir zaman çevirmedim.
Her zaman hiç çeviriyorsun sen.
Ve hani söylediklerini de yalanlıyorum şu an zaten.
Polis memurlarına geliyorsun.
Yalan söylüyorsun.
5 dakikada yukarıdan 3 tane bavul, bir tane poşeti indiriyor. 3 dakika ne zaman hazırladın? Ve babası bizim oradaydı. Kızımın doğum günü vardı.
Evet. Evet hazırladım.
Rıza'cığım bak yalnız şunu anlar mısınız lütfen?
Ya hayır, şöyle bir şey oldu. Polis geldi.
Şimdi pardon, bir baba ya da anne kızını evlendirince kızının tapusunu size vermiyor.
Ben
Kız benim kızım.
Tamam biz.
Mutlu edersen senin yanında durur, senin kirli çoraplarını yıkar.
Müge Hanım sorabilirsiniz.
Mutsuz olduğu an benim başımın tacı. Sormasına gerek yok. O ev onun evi. O her zaman onun evi. Onun her zaman, benim evim her zaman onun evi. O ev orada açık.
Müge Hanım.
Mutlu olursa sevdiği adamın kirli çoraplarını yıkamaya devam eder. Çocuk yapar falan filan. Biz de böyle mutlu oluyor diye devam ederiz hayata.
Ben hiçbir zaman söylemedim.
Mutsuz oluyorsa da baba onun babası. Çocuğunu bırakmaz.
Ben hiçbir zaman söylemedim ki baban gelmesin anan gelmesin diye.
Bak diyor ki kayınpederim dedi ki bana diyor, kayınpeder yani babam için ben çok kızmış, gelecek kapıya, kapıyı açma sana bir şey yaptıklarında sorumlu olamam dedi bana diyor. Yani kayınpederini döveceğini düşünen bir kadın polis çağırıp evden çıkıyor.
Hayır o niyetli dövme istemem aşağı.
Ve kadın sığınma ama kadın sığınma evine git yani niye birisi polis çağırsın hayatım? Hepimiz neler yaşıyoruz.
Bu gitmeye kafayı almış.
Dırt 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 da polis çağırmıyoruz yani.
Kafayı almışmış. Babası kızımın doğum gününe geldiydi. 30 Ekim'de doğum günü vardı. Birkaç gün erteledi babam gelecek diye. Babası geldikten sonra işler değişti.
Tamam peki madem babası gelince işler değişti, babası neden şeye gitsin dedi? Bir terapiste gidin dedi. Neden öyle dedi?
Babası devamlı öyle.
ya bunu ya Müge Hanım şöyle bir şey diyeceğim.
Ne güzel işte gidin.
Çünkü babasının gitmesi şart oraya. Bizim değil.
Yardım alın diyor. Yardım alın diyor.
Çünkü babası İzmit derince Eğitim Araştırma Hastanesi'nde görevli. Bu hastalara bakıcı yapıyor. Onların yanına kala kala o adam da aynı şekilde olmuş yani. Benim şeyim.
O zaman mesela diyelim ki kalp doktorunun da kalbi mi rahatsız oluyor yani kalp hastalarına baka baka?
Sen nasıl konuşuyorsun böyle ya?
Kalp hastası değil bu tedaviye giden
Tamam yani senin anlatımına göre yani bir bağlantı kuruyoruz. Hani bir felsefe falan mantık dersleri okutuyorlardı ya bize yani. Hani hasta bakıcı bakınca hasta oluyor. Mesela kalp doktoru da mesela kalplere bakıyor, kalbi mi rahatsız oluyor?
yani.
Hı, öyle oluyor yani. Anladım. O zaman hiçbir doktor, hepsi istifa etsinler gitsinler yani. Mesela çünkü ayağı kırılanı alçı sardığı zaman doktorun da ayağı kırılıyor.
Yani her çünkü babası şey
Çok zor ya. Yani ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu karı kocalık arasındaki kaliteyi nasıl acaba yükseltebiliriz?
Ama bunun karı kocalık kalitesinin dışında Rıza'nın kendini bir değiştirmesi lazım. Yani Rıza hayata böyle bakarsa hiç kimseyle mutlu olmaz. Bir defa bilimi reddediyorsun.
Yani bir takım durumlarımız iyi gitmiyorsa, yolunda gitmiyorsa bir profesyonelden destek alırız. Eşinin babası da size kötü bir şey söylememiş. Bir profesyonelden destek alın demiş. Bu kötü bir şey değil ki. Bu sizin hasta olduğunu bir dakika.
Biz tam
Hasta olduğunuz anlamına da gelmez. Birbirinize nasıl davranmanız gerektiği konusunda bu işin ilmini okuyan birinden fikir almaktır bu.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.